Başladığı ilk saatten itibaren, ilk günden itibaren, hatta ben söylerdim ki burada Azerbaycanlı gazeteci arkadaşlarımız da var. Örneğidir bu. Ben bir daha size teşekkür ediyorum. Burada çok bizim Türk medyasının çok değerli simaları var, çok değerli yüzleri var. Burada değerli gazeteciler arasında 44 günlük Vatan Savaşı'nda hayatını tehlikeye atarak Azerbaycan'ın hak sesini uluslararası kamuoyuna çatdırmak isteyen değerli gazeteciler var.
Dünyaya doğruyu, dürüstlüğü, hakikati gösterdi.
Azerbaycan İctimai Televizyonu temsilcisi, buyurun abi.
Teşekkür ederim. Önce elbette ki bu şanlı zaferden dolayı.
Öncelikle Karabağ'ımızın ikinci Kurtuluş Yıl Dönümünü tebrik ediyorum. İletişim Başkanımız Fahrettin Altun Bey'in de katıldığı çok güzel bir millet, bir devlet zafer sergisi açılışı ve devamında bir konser gerçekleştirdik. Biz tabii Can Azerbaycan'ı seviyoruz.
Aslına bakarsanız meslek büyüklerim söylenecek her şeyi söyledi. Bana pek söz kalmadı. Ben Karabağ Zaferi'nin ikinci yılını kutluyorum.
Tekrardan kutlu olsun. Az önce söylediğim gibi Azerbaycan her daim yanında olduk. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz. Medya alanında üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız.
Çok sağ olun böyle organizasyon yaptığınız için. Bütün ödül alanları da tebrik ederim. Sağ olun. Bu işte emeği geçen her birinize, bütün Türk medyasına destek.
Bu ödülü Ulusal Kanal ailesi adına kabul ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bugüne kadar aldığım en anlamlı ödül oldu.
Müsaadenizle ben de iki şey söylemek isterim. Biz de 24 TV olarak her zaman başından beri Azerbaycan'ın bu mücadelesine destek verdik. Baştan beri destek verdik. Bundan sonra da destek vermeye her zaman devam edeceğiz. Türkiye-Azerbaycan kardeşliği eskiden beri zaten iki devlet bir millet olma şiarıyla süre gelen bir kardeşlikti. Bu kardeşlik son zamanlarda daha da büyüdü, daha da güçlendi. Özellikle 2. Karabağ Savaşı'ndan, Vatan Muharebesi'nden sonra bunun çok daha başka boyutlarda devam edeceğini görüyoruz. Evet, Azerbaycan-Türkiye kardeşliğini bu gece tekrar pekiştirdik burada diğer meslektaşlarımızla birlikte. Ödül için, bu kıymetli ödül için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok kıymetli ve değerli bir ödül bizim için.
Azerbaycan'da işgal altında topraklar kurtarıldı, kurtarılırken şehitler verildi, büyük mücadeleler verildi, büyük kahramanlıklar yapıldı. O mücadelelerin hak edildiği şekilde dünyaya, dünya kamuoyuna anlatılması da medyanın göreviydi.
Çünkü mücadelenin boyutlarından sadece bir tanesi askeri mücadele. Medya burada önemli bir mücadele platformu. Akademi öyle, fikir hayatı öyle, kültür sanat hayatı öyle. Burada medyanın kendi görevini yapmaya çalıştığını gördük. Hakikaten 44 günlük savaş boyunca hem Azerbaycan medyası hem Türkiye medyası orada önemli bir iş yaptı. Ermeni yanlısı dezenformasyona karşı önemli bir mücadele yürütüldü.
Çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki 2 yıl bundan önce Azerbaycan 44 günlük Vatan Savaşı'yla 30 yıldır işgal altında olan Karabağ topraklarını işgaldan azad etti. Tarihi adalet bərpa edildi. Azerbaycan uluslararası örgütlerin yıllardır yapamadığı görevi yerine getirdi. Heç şübhəsiz ki bu süreçte kardeş ülke Türkiye savaşın başladığı ilk günden sonuna kadar Azerbaycan'ın yanında oldu. Hem siyasi hem manevi desteğini esirgemedi. Aynı zamanda Türkiye devleti tüm kuruluşlarıyla, yalnız siyaseten değil, tüm kuruluşlarıyla, sivil toplum kuruluşları, medyası, belediyeleriyle Azerbaycan'ı desteklemeye devam etti ve aynı zamanda birçok belediyeler savaştan sonra da Azerbaycan'ın zaferinin kutlanması, Azerbaycan'ın hak sesinin Türk kamuoyuna, dünya kamuoyuna çatdırılması için çok büyük destek verdiler. Ben Tuzla Belediyesi'ni burada özellikle vurgulamak istiyorum. Tuzla Belediyesi savaştan derhal sonra Azerbaycan'la ilgili çok sayıda anlamlı toplantıya ev sahipliği etti. Ve bu toplantılarda Azerbaycan'dan gelen üst düzey görevliler katıldı ve Azerbaycan'ın hak savaşı, Azerbaycan'ın zaferi ve ondan sonra bizim karşımızda duran vazifeler müzakere edildi.
Yani öncelikle böyle bir günde burada olduğum için çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraber. Yani 2 yıl önce başlayan bu savaşta her zaman Azerbaycan'ın yanında olduk TGRT Haber ailesi olarak. 44 günde gelen zaferi her an, her saniye ekrana getirmeye çalıştık TGRT Haber ailesi olarak. İnşallah bir daha böyle 44 gün sonra gelen zaferler ya olmasın temennisinde bulunayım. İnşallah her daim Karabağ Azerbaycan'da kalır. Azerbaycan bayrağı dalgalanır Karabağ'da diyeyim.
Bu akşam burada olmanın mutluluğu paha biçilemez. Biz Haberler.com ailesi olarak Can Azerbaycan'ın her daim yanında olduk. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz.
Ya gerçekten çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Azerbaycanlı kardeşlerimle bu akşam burada bir araya geldik. Zaten bizim gönül bağımız çok eskilere dayanıyor. Bu akşamın vesilesiyle Karabağ'da yaşanan zaferimizin ikinci yıl dönümünü kutluyorum. Bu gece de burada bütün Türkiye'deki ve Azerbaycan'daki basın mensubu arkadaşlarımızla bir araya geldik. Biz Türk milleti olarak Azerbaycan'ı bir addan bir isimden ibaret olarak görmüyoruz. Azerbaycan bizim vatanımız. Dolayısıyla Karabağ'da yapılan işgal vatanımıza yapılan bir işgal olarak gördük. 30 yıldır bizim gönlümüzde, bağrımızda bir gözyaşı olarak duruyordu. Kazanılan bu zafer hepimizin zaferi, bizim zaferimiz.